Gel gel gel. Buraya gel, buraya gel. Gel gel yanıma gel. Ha bunlar var ya, Şilan, kuşburnu dedikleri bu. Erdal'cığım. Bak şehrin göbeğinde kuşburnu. Bak bunlar var ya, bunlar bu kuşburnuları eskiden biz mesela dağda toplardık. Bunların çayısı mesela bizim dedeler, neneler bunlar şey yapardı. Bunları kuruttuktan sonra bunun çayısını çaya bırakırdık, kıpkırmızı çay çıkardı bunlardan. Şimdi şehrin göbeğinde bak şimdi bu tarafa gel. Bak şimdi cami, meydan camisi gö- görüyor musun? Şehrin göbeği. Bu tarafa da gösterdiği zaman bak mağazalar. Gördün mü? Şehrin göbeğinde şey var. Kuşburnu var. Ara sıra da fotoğraf da çekti. Ağır kendini göstermeye başladı. Bu tarafa gel. Tamam mı? Sonbaharın hüznü. Artık yapraklar soldu. Benim sevmediğim bir mevsim. Sonbahar. Sevmiyorum. Burada bizi izleyenlere Şilan gönderelim. Burada da var şilanlar. Gördün? Burada güzel. Buradaki şilanlar daha kurumamış. Bir tane yiyelim. Fotoğraf çekiyor musun? Bak bu ağacın güzelliğine bak, görüyor musun? Ne kadar güzel, ne kadar bir renk tonu var. Burada değişik değişik bir renk. Mor mor, üstü de daha da koyu bir renk. Sen şilan yemişsin. Kuşburnu yemedin mi? Tavsiye ederim.
İşim olmaz.
Burada bizi izleyenlere herkese selam olsun. Al. Bizden size de şilan.
Aleykümselam.
Hadi.